Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. üç yüz yetmiş beş adet F otuz beş alımı için dev anlaşma. Türkiye için üretilen F otuz beşlerin son durumu ne? Değerli izleyenler, A B D Savunma Bakanlığı F on altı gibi F otuz beş gibi savaş uçaklarının üreticisi Amerikan şirketi Lockheed Martin'le üç yüz yetmiş beş adet F otuz beş savaş uçağı alımı için otuz milyar dolarlık anlaşma imzaladı. Pentagon'dan William LaPlante'ın konuyla ilgili yaptığı açıklamada, Lockheed Martin'le üç yüz yetmiş beş adet F otuz beş partisi satın alımı için anlaştığımızı ifade etmekten memnuniyet duyuyoruz ifadelerini kullandı. F otuz beş Ortak Program Ofisi İcra Kurulu Başkanı ve A B D Hava Kuvvetleri Korgeneral Mike Schmidt ise yaptığı açıklamada, F otuz beş Savunma Bakanlığı envanterindeki en ölümcül ve ölçeklenebilir yeteneklerden biridir. Bu nedenle yapılan sözleşme hem A B D hem de müttefikleri için oldukça önemli bir adımdır ifadelerini kullandı. Üretilen sekiz yüz yirmiden fazla F otuz beş arasında Türk Hava Kuvvetleri için üretilen ancak teslim edilmeyen altı adet F otuz beş de bulunuyor. Türkiye'nin S dört yüz alımı sebebiyle ilk olarak Türk Hava Kuvvetleri için üretilen altı adet F otuz beşin teslimatını askıya alan A B D, akabinde ise bu uçakları kendi hava kuvvetlerinin envanterine katmak için yasal karar çıkartmıştı. Ancak uçaklar tam anlamıyla envantere alındı mı, alındıysa ne zaman alındı, hangi filoya katıldı gibi birçok sorunun cevabı bilinmiyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.